Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün PS3'ümüze Thanos mağazasını yükleyeceğiz. Thanos mağazasını yüklemeden önce arkadaşlar Menü Tools'u PS3'ünüze kurabilirsiniz. Çünkü bunun üzerinden kuracağız. Daha önce bununla alakalı video çekmiştim. Onu da açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Menü Tools'u oradan yükleyebilirsiniz. Çünkü içerisinde Zebra Store mağazası var. Thanos'u da onun yanına kuracağız arkadaşlar. Enable HEN yaptık arkadaşlar. Şöyle Start Select tuşlarına basarak IP numaramızı gördük buradan. FileZilla programını çalıştırıyorum. IP numaramızı şuradan girelim. 192.168.1.107. Bunu bir defa girdiğiniz zaman bir dahaki sefere şurada hızlı bağlan kısmında numara çıkacak. Evet. Bağlantı kuruldu. Dev HDD 0'a giriyoruz arkadaşlar. Şurada package klasörü var. Thanos V12'yi buraya atacağım. Ben daha önce yüklemiş olduğum için uyarı verdi tabii ki. Üzerine yazdırıyor şu an. Giriş yapıyoruz. T harfiyle başlayan Thanos V12. Bunu X tuşuna basıp yüklüyorum arkadaşlar. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Şimdi Menü Tools'a giriş yapıyoruz. Şurada Store kısmı var. Gördüğünüz gibi burada Zebra Store ve Thanos mağazası ikisi birden çıkıyor. Zebra Store zaten vardı. Thanos'u da bunun yanına kurduk arkadaşlar. Z-Mod tarafından editlenmiş. Hızlı bir şekilde mağazayı tanıtmaya çalışacağım. Burada aplikasyon kısmı var. Arkadaşlar burada bazı programlar var. Google Video demiş. Handset, PKG mağazasının eski sürümü var burada. Plugin FTP ve özelliği falan demiş. İşte bazı uygulamalar var, aplikasyonlar var burada. Bu kısımda da emülatörler var arkadaşlar. Farklı farklı flash oyunlar falan demiş. Bizim için önemli olan bu kısım PS3 oyunlarının bulunduğu kısım. Enable HEN PSN demiş arkadaşlar. Buradan da sanırım Enable HEN yapabiliyorsunuz. Lisans hatası alırsanız galiba bunu kullanıyorsunuz. Burada lisans dosyaları var. 14 milyon lisans demiş. Hepsini birden kesinlikle yüklemeye çalışmayın arkadaşlar. Kanalımda zaten lisans hatası ile alakalı videom var. Onu izleyerek tek tek kurabilirsiniz. PS3 bölümünde harf harf kategori haline getirilmiş. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Arkadaşlar şu oyun var mı, bu oyun var mı diye tek tek sormayın. Yani mağazayı yükleyin artık, kendiniz bakın o kadar da yani. Yani sonuçta bu kadar oyunun hepsini ezberlemem mümkün değil. Yani bana sormayın şu oyun var mı diye. Yani siz zaten yükleyin diye biz bunları paylaşıyoruz. Yükleyip kendiniz bakabilirsiniz. FIFA 13, 12, 19, FIFA Street Lover oyunu var. FIFA 16 vesaire burada var. FIFA'nın bayağı serileri varmış arkadaşlar. GTA 5 var. Liberty City, GTA 4, Gran Turismo 6, God of War serileri var arkadaşlar. God of War Ascension 35 GB yaklaşık. O oyunda varmış. Burada part part 8 part halinde verilmiş. Jurassic Park demiş. Killzone, Lara Croft, Lego, Little Big oyunu var. Macarium, Machinarium, Makina mı öyle bir şey işte. 183 megabaytmış. Aa, ben bayağı büyük zannediyordum bu oyunu. 2-3 defa oynamıştım tabi. Metal Gear Solid, MLB, Mortal Kombat serileri var arkadaşlar. Mass Effect, Medieval hangisi var? Farklı bir şey. Metal Gear Solid, MotoGP, NBA 2014, Need for Speed var birkaç tane. Okami, Outrun, Pac-Man, PES 2018. Burada da varmış arkadaşlar. Nepop 31864. Farklı bir versiyon var sanırım. Çünkü bizim VR Patch paketini hangisinin üstüne 31316 idi yanlış hatırlamıyorsam. Yani oyunun kodu farklıysa bunu da kurabilirsiniz arkadaşlar. Çakışmaz yani. Oyunların kodları önemli. Kodları farklıysa kurabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Evet. Başka ne var? Pro Evolution Soccer farklı versiyonları da var. Bu eski bir mağaza. Yani çok fazla da bir oyun yok gibi ama yani güzel oyunlar var tabi. Genelde sanırım eski oyunlar var arkadaşlar burada. Sega, Skyforce vesaire, Sonic diyor. Super Hero. Bazı oyunlar sanki ikişer defa mı yüklenmiş ya da kodları mı farklı artık oyunların bilmiyorum. Tekken 5 var. Revolution var. Test Drive. Transformers varmış. Tekken Tag 2 Tournament. Valiant. Wolfenstein var. VRC 54 neyse onlar var. Yakuza. Zekçek midir? Zembal, Zombie işte. Mağaza genelinde bu şekilde Brezilya oyunları var burada. En başta da bakayım ne vardı? En başta da Brezilya oyunlarının lisans dosyaları var. Demo oyunlar varmış burada. Japonca bilmem ne Avrupa versiyonları, farklı farklı versiyonlar. Burada DLC var diyor da burası boş. 4 tane oyun var burada. PS2 oyunları. Thanos mağazası çok stabil çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazen girdiğiniz yer boş çıkıyor, bazen dolu çıkıyor. Yani kapatıp açtığınız zaman düzeliyor. PSP oyunları bunlar niyeyse boş çıkıyor. Yani bazen kapatıp açtığınızda düzeliyor arkadaşlar. Thanos mağazası bu şekilde. Bazen resimler çıkmayabiliyor. Bazen bu kısımdaki gördüğünüz gibi şu an resimler kayboldu. Kapatıp açtığınızda düzeliyor yani bunlar.
Videom bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Yani bu arada hemen akabinde arkasından Zuko Store mağazasını videosunu çekeceğim arkadaşlar. Linkleri yenilenecek bunlar. 4.88 uyumlu versiyonu indirdim. Ben de daha yüklemedim cihazımı. Hemen arkasından yani bu videoyu da paylaşacağım. Çünkü Zuko Store 4.88 güncellemesinden sonra arkadaşlar bayağı bir sorun çıkarıyor. Ondan dolayı umarım uyumludur bu da 4.88'e. Ben de yükleyip deneyeceğim. Ondan sonra video şeklinde paylaşacağım arkadaşlar. Linkler de tabi yenilenecek. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.